Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilk defa atanmak üzere itfaiye erim alım ilanından bahsedeceğim. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere belediye itfaiye yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, KPSS puan türü, KPSS taban puanı ve diğer şartlar taşıma kaydıyla belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla itfaiye eri alımı yapılacaktır denmiş. Kadro ünvanına baktığımız zaman itfaiye eri alımı var. Kadro adeti 45 kişilik bir alım görünüyor. Niteliği itfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarının birinden mezun olma şartı var. En az C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekiyor. Cinsiyeti kadın ve erkek olabilirmiş. KPSS puan türü P93 puan türünden, KPSS taban puanı ise en az 60 puan almak gerekiyormuş. Başvuru genel şartlarına baktığımız zaman Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak ve diğer bazı şartlar var. Siz kontrol edebilirsiniz. Boyla ilgili bir şarta baktığımız zaman erkeklerde en az 1.67 metre, kadınlarda en az 1.60 metre boyunda olmak ve boyun 1 metreden fazla olan kısmı ile kilosu arasında artı eksi 10 kilogramdan fazla fark olmamak diye bir şart var. Sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olma şartı var. Ve C sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyormuş. Başvuru esnasında istenilen belgelere baktığımız zaman başvuru sırasında sınava girmek isteyen adaylar başvuru formunu kurumumuzdan veya belediyemizin www.eskisehir.bel.tr internet adresi üzerinden temin edecektir. Elektronik ortamda dolduracakları başvuru formlarının çıktısını alıp imzalayarak başvuru formuna aşağıdaki belgeleri ekleyeceklerdir denmiş. Nüfus cüzdanı ve kimlik kartının aslı veya kurumumuzca onaylamak üzere fotokopisi ya da barkodlu kare kodlu geçici kimlik belgesi. Diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği ya da E-Devlet'ten üzerinden alınmış barkodlu mezuniyet belgesi. Yabancı okul mezunları için denklik belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, sürücü belgesinin aslı veya noterle onaylı örneği veya barkodlu kare kodlu geçici sürücü belgesi, KPSS sonuç belgesinin ÖSYM sitesine alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, son 6 ay içerisinde çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf isteniyor. Bir adet ise forma yapıştırılacakmış. Başvuru sırasında istenilen belgeler bunlarmış. Başvuru yeri, tarih, şekli ve süresine baktığımız zaman adaylar sözlü ve uygulama sınava katılabilmek için 09.12.2024 tarihinden 13.12.2024 tarihi mesai bitimine kadar mesai günlerinde 09.00-17.30 saatleri arasında başvuru formu ve yukarıda sayılan belgelerle birlikte sağlık personeli gözetimde boy ve kilo ölçümü yapmak üzere Gültepe Mahallesi, Şehit Yüzbaşı Tuncer Güngör Caddesi, No 228 Odunpazarı, Eskişehir adresindeki İtfaiye Dairesi Başkanlığı içinde Yer alan İnsan Kaynakları ve Eğitim Şube Müdürlüğü'ne ait başvuru masasına şahsen müracaat ederek başvuru sürecini tamamlayacaklardır. Başvuru şahsen yapılacaktır. Posta ile veya diğer şekillerde yapılan başvuru ise kabul edilmeyecekmiş. Başvurunun değerlendirmesi, başvuru kabul edilen ilanı. TC kimlik numarası ile ÖSYM kartlarının uyumunu kontrol etmek suretiyle adaylar KPSS puanına göre sıralanarak en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere atama yapılacak. Her bir ünvan için boş kadro sayısının 5 katı oranında aday sözlü ve uygulama sınava çağrılacakmış. Sınava girmeye hak kazanan adaylar KPSS puanları ile sınav yeri ve zamanı başvuruların değerlendirmesine mütakip 18 Aralık 2024 tarihinde belediyemizin web sayfası www.eskisehir.bel.tr adresinde ilan edilecekmiş. Başvurular kabul edilip sınava çağrılan adaylar belediyemizce düzenlenen ve adayların kimlik bilgileriyle sınav yeri ve tarihin bulunduğu sınav giriş belgesini belediyemizin resmi internet sayfasından www.eskisehir.bel.tr temin edileceklerdir denmiş. Sınav yeri, zamanı ve konularına baktığımızda itfaiye eri alımı için sözlü ve uygulama sınav 23 Aralık 2024 28 Aralık 2024 tarihleri arasında Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Spor Salonu 71 Evler Mahallesi Ankara Yolu No 5 Eski İl Özel İdaresi Şehir Hastanesi yanı Odunpazarı Eskişehir adresinde yerleşkesinde yapılacakmış. Sınavlar saat 9'da 09.00'da başlayacaklarmış. Sözlü sınav konularına baktığımız zaman sözlü sınav, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelere ilgili temel mevzuat konularını kapsıyormuş. Uygulama sınav kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle araç kullanımı ve fiziksel dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayıcı şekilde yapılacakmış. Sınavın değerlendirmesi sonuçları, sınav sonuçlarına itiraz diye bir bölüm var. Kontrol edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızın devamı gelecektir.